Yani keşke böyle öğrenmeseydi en azından.
Vallahi ben Ömer'i biraz tanıyorsam çok ağırına gitmiştir arkadaşlar.
Ya ben de böyle olsun istemezdim. Hep o çiçeğin marifeti sağ olsun.
E niye bize söylemedin peki Gamze? Yani kardeşin olarak ben niye bilmiyorum böyle bir şeyi?
Çünkü galyana gelme diye. Beni vazgeçirmeye çalışma diye bu yüzden.
Vallahi ben bu saatten sonra hiçbir şeye karışmam Nurhancığım, bilgin olsun. Ha bundan sonra Ömer'e destek oluruz, Ömer'le konuşuruz, bir şeyler düzelir düzel.
Diziden sonra kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer dizisinin yeni bölümündeki olayları biliyor musunuz? Bilmiyorsanız bu video sizin için. Öncelikle Ömer ve Gamze'nin ayrılma durumunu istemiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. Her ne kadar birbirlerinden ayrılmak söylentisini her tarafa yaydılarsa ve boşanmak için hazırlandılarsa da yine kader onları bir araya getirecektir. Hatta tekrardan evlenme yoluna bile gideceklerdir ama tabii ki bu çok ileriki bölümlerde gerçekleşecektir. Şu anki bölümlerden Reşat'ın Ömer için kız araması büyük olay yaratacaktır, özellikle de Gamze'nin bardağından taşan son damla bu olay olacaktır. Reşat her ne kadar Gamze ve Ömer'i de eşit olarak destek çıkmaya çalışsa da bu yaptığı büyük bir hainlik olarak akıllarda kalacaktır. Hakan ve Nisa ise artık aşklarına bir adım daha atmak için harekete geçeceklerdir, yani Nisa Hakan'a aşık olacaktır. Dizinin erken final yapma ihtimali olduğunu biliyor muydunuz? Final yapmışsın istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Peki dizi hakkında sizin düşünceleriniz neler, yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.